Haydar-ı Kerrar, Şah-ı Merdan, Sir-i Yezdan Ali. Peygamberin kardeşi, ilim şehrinin kapısı Ali. Hak ile batılı ayıran, Zülfikar'ın sahibi Ali.
ألا من كنت مولاه فهذا علي مولاه.
Kabe'de doğan ilk ve tek insan Ali. Ali, Ali, Şah-ı Velayet Ali. O Ali ki alemlerin efendisi Ebu Turab toprağın babası diye çağırır onu. Düşmanın üstüne korkusuzca gidip döne döne savaştığı için Resulullah'tan Haydar-ı Kerrar namını alan yiğidin adıdır Ali.
Ya eyyühen nas, el hakku daimen ma Ali ve Aliyu daimen ma'al hak.
Gösterdiği kahramanlıklarla Allah'ın arslanı lakabıyla anılandır Ali. Alemlerin efendisini koruyup kollayan Hazreti Ebu Talib'in Muhammed'ine senin gibi olsun diyerek çocukken teslim ettiği nadide emanettir Ali. Ömründe hiç puta tapmadığı için Keramallahu veçhe diye anılan eşsiz imanın sahibidir Ali. Gösterdiği kahramanlıklarla Allah'ın arslanı lakabıyla anılandır Ali.
Ya eyyühen nas, men kuntu mevla fehaza Aliyun mevla.
Muhammedül Emin'in insanlardan uzaklaşıp mağarada Allah'a tevekkül ettiği zamanlarda yanında olan ve ben vahyin kokusunu alıyorum diyen ilk Müslümandır Ali. Alemlere rahmet Hazreti Muhammed'le aynı nurdan yaratılandır Ali. Yüzüne bakmanın ibadet olduğu nur parçasıdır Ali. Peygamber evinden çıkan geline Allah'ın evinden çıkan damattır Ali. Gadir-i Hum'da Efendimizin Ali benim vasimdir, halifemdir, Ali'ye tabi olun diyerek emrettiği peygamber emanetidir Ali.
Allahümme vali men valahu ve adi men adahu.
Savaş meydanlarında yaptığı kahramanlıklarla Cenab-ı Hakk'ın Zülfikar'dan başka kılıç, Ali'den başka yiğit yok övgüsüne mazhar olan yiğitler yiğididir Ali. Peygamberin verdiği sancağı kaleye dikmek için Hayber'de kale kapısını söküp kalkan yapan Şah-ı Merdan'dır Ali.
Beni seven dağ bile olsa musibete uğrar diyerek sevilmesi çetin imtihan olandır Ali. Kıyamet günü Peygamber Efendimizin livayı hamd sancağını taşıyacak ve cennetle cehennemlikleri ayıracak olandır Ali. Ali nurdur. Ali imandır. Ali sıddıktır. Ali Faruk'tur. Ali adalet timsali, en yüce ilim sahibidir.
أيها الناس، الحق دائما مع علي، وعلي مع الحق.
الله أكبر، الله أكبر، هنيئا لك يا علي، هنيئا لك يا علي، هنيئا لك.
O, bana bir harf öğretenin kölesi olurum diyerek ilminin yüceliğini haykırandır. O, cennet gençlerinin efendisi Hasan ile Hüseyin'in babasıdır. O, İslam Ali'nin kılıcı, Hatice'nin malı üzerinde yükseldi. Hadis-i şerifindeki övgüye mazhar olan kahramandır. O, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kucağında son nefesini verdiği kişidir. O, Hazreti Peygamber'in cenazesine sahip çıkan, cenazeyi yıkayan, namazını kıldıran ve cenazesini defnedendir. O, hadis yazmasına müsaade edilen tek sahabedir. Hicrette muhacirle ensarın kardeş yapıldığı günde, Peygamberin kendisine kardeş olarak ilan ettiği kişidir Ali. Hazreti Ömer'in Ali olmasaydı Ömer helak olurdu sözleriyle adaletin zirvesi olduğunu söylediği şahsiyettir Ali. Peygamberimizin annemden sonraki annem dediği mübarek annenin evladıdır Ali. Alemlerin sultanı hicret için yola çıktığında ölümü göze alarak onun yatağına yatandır Ali. Kendisi hakkında üç yüz ayetin nazil olduğu bir deryadır Ali. Resulullah'ın halili, Fatıma'nın göz bebeği, müminlerin emiridir Ali. Huneyn ve Uhud savaşlarında öldürülmeye çalışılan Resulullah'ın yanından bir an olsun ayrılmadan onu koruyandır Ali. Tüm ayetlerin ne zaman indiğini, hangi olayla bağdaştığını bilen eşsiz ilmin sahibidir Ali. Namazda parmağındaki yüzüğü infak ederek Allah'ın ayetle selamladığı veliler serdarıdır Ali.
Dünyanın en şerefli kayınpederine sahip olan en yüce damattır Ali. Peygamberin emaneti, Fatıma'yı bir kere bile üzmeyen mükemmel eştir Ali. Ali, Ali, ey Ali, Şah-ı Merdan Ali.
Allah Resulü.